Değerli öğrenciler, merhabalar. Zorlu bir sürecin ardından emeklerinizin meyvelerini toplayacağınız tercih dönemine girmiş bulunmaktasınız. Hepinize üniversite hayatınızda şimdiden başarılar diliyorum. Ben Ziraat Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Önder Albayrak. Sizlere Dicle Üniversitesi Ziraat Fakültesi hakkında kısa bilgiler vereceğim ve sizlerin varsa sorularınızı yanıtlayacağım. Dicle Üniversitesi Ziraat Fakültesi 1992 yılında kurulmuştur ve 93-94 eğitim öğretim yılında akademik faaliyetlerine başlamıştır. Fakültemiz bitkisel ve hayvansal üretimde geniş bir eğitim ve araştırma yelpazesine sahiptir. Gerek altyapısı gerekse mevcut bulunan öğretim üyesi sayısı bakımından bölgede ön plana çıkan ziraat fakültelerindendir. Ayrıca deneme alanları ve hayvan işletmelerinin fakültemizin yakınında olması ile de diğer ziraat fakültelerinden ayrılmaktadır. Bu durum öğrencilerin teoride öğrendikleri bilgileri uygulamaya aktarabilmelerini kolaylaştırmakta ve uygulama yaparken çok uzak alanlara gitmelerini gerek kılmamaktadır. Fakültemizde eğitim öğretim yapan 5 bölümümüz mevcuttur. Bunlar zootekni, tarla bitkileri, bahçe bitkileri, bitki koruma ve tarım makineleri ve teknolojisi mühendisliği bölümleridir. Bölümlerimiz lisans ve lisansüstü eğitim vermekte ve lisans düzeyinde 1000'e yakın öğrencisi bulunmaktadır fakültemizin. Şimdi sizlere bölümlerimiz hakkında kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle zootekni bölümüyle başlayalım. Çalışma alanı büyükbaş, küçükbaş hayvan yetiştiriciliği ve ıslahı, arı yetiştiriciliği, ipek böceği yetiştiriciliği, kanatlı yetiştiriciliği ve ıslahı gibi konulardır. Çiftlik hayvanlarının ekonomik, sağlıklı ve güvenilir bir şekilde yetiştirilmesi ve üretimin arttırılmasını hedeflemektedir. Fakültemizde zootekni bölümünün koyun yetiştiriciliği, yumurta tavukçuluğu, bıldırcın yetiştiriciliği, organik etlik tavuk yetiştiriciliği, büyükbaş hayvancılık, organik yem üretim tesisi, organik keçi yetiştiriciliği, arıcılık, biyogaz, yem analizi ve hayvan besleme laboratuvarı, hayvan yetiştirme ve fizyoloji laboratuvarı gibi altyapı imkanları mevcuttur. Bölümde lisans ve lisansüstü eğitim veren 2 profesör, 3 doçent, 4 doktor öğretim üyesi ve 1 araştırma görevlisi bulunmaktadır. Bir diğer bölümümüz olan tarla bitkileri bölümü, tahıllar ve yemeklik tane baklagiller, endüstri bitkileri, çayırmera ve yem bitkileri, tıbbi ve aromatik bitkiler gruplarında yetiştiricilik ve ıslah konularını ele almaktadır. Bölümde bugüne kadar 2 mercimek, 1 pamuk, 5 fi, 1 yonca, 1 çemen, 2 arpa, 1 buğday olmak üzere 7 türe ait 13 yeni çeşit geliştirilerek tescil ettirilmiştir.
Altyapısında fizyoloji, yağ ve protein analizi, tıbbi bitkiler, biyoteknoloji, tohumluk, tahıl ve baklagil laboratuvarları mevcuttur. Tarla bitkileri bölümünde farklı bitki türleri üzerinde fizyolojik, morfolojik ve genetik çalışmalar yürütülmektedir. Bölümde lisans ve lisansüstü düzeyde eğitim veren 9 profesör, 1 doçent, 1 doktor öğretim üyesi ve 1 araştırma görevlisi bulunmaktadır. Bir diğer bölümümüz bahçe bitkileri bölümü, meyve ve sebze türleri, bağ ve endüstri bitkileri gruplarında eğitim vermekte ve bilimsel çalışmalar yürütmektedir. Tam otomasyonlu serası, pomoloji, biyoteknoloji ve moleküler genetik laboratuvarlarına sahip olan bölüm, lisans ve lisansüstü eğitim vermektedir. Bölümde lisans ve lisansüstü eğitim veren 3 profesör, 2 doçent, 2 doktor öğretim üyesi ve 1 araştırma görevlisi bulunmaktadır. Bitki koruma bölümü, tarımsal üretimde karşılaşılan yabancı ot, hastalık ve zararlılarla mücadele yöntemleri konusunda lisans ve lisansüstü düzeyde eğitim vermektedir. Bölüm entomoloji ve fitopatoloji olmak üzere iki ana bilim dalından oluşmaktadır. Bölümde lisans ve lisansüstü eğitim veren 4 profesör, 2 doçent, 1 doktor öğretim üyesi ve 1 araştırma görevlisi bulunmaktadır. Tarım Makineleri ve Teknolojileri Mühendisliği bölümü, tarımsal faaliyetlerde kullanılan her türlü alet ve makinanın kullanımı, geliştirilmesi ve mekanizasyonun güçlendirilmesi konularında eğitim vermektedir. Tarımsal mekanizasyon araçlarının tasarımı, imalatı, seçimi, verimli işletilmesi ve güvenli kullanılması için bilgi üretmek ve yaymak bölümün ana çalışma konularıdır. Öğrencilerin uygulama yapabilecekleri tam donanımlı makine atölyesi ve bilgisayar destekli çizim yapabilecekleri modern bilgisayar laboratuvarları mevcuttur. Bölümde lisans ve lisansüstü eğitim veren 2 profesör, 1 doçent ve 2 doktor öğretim üyesi bulunmaktadır. Fakültemizde eğitim öğretime henüz başlamamış olan iki bölümümüz daha mevcuttur değerli öğrenciler. Bunlar tarımsal yapılar ve sulama bölümüyle ekonomi bölümleridir. Bölümlerde öğretim üyelerimiz mevcuttur ancak henüz öğrenci alımı yapılmamaktadır. Ayrıca fakültemizin bütün bölüm öğrencilerinin ortak kullanabileceği ve eğitim süreçlerinde faydalanabilecekleri bilgisayar laboratuvarı, okuma salonu ve kütüphane mevcuttur. Öğrencilerin ders aralarında vakit geçirebilecekleri, sosyalleşebilecekleri kantin ve öğrenci yemekhanesi de fakültemizin altyapısında mevcuttur. Fakültemizde TÜBİTAK ve DÜBAP destekli öğrenci projeleri yürütülmektedir. Bu kapsamda öğrencilerimiz danışman hocalarıyla birlikte iş hayatına atılmadan önce proje yürütebilir ve tecrübe edinebilirler. Ayrıca tarla bitkileri ve zootekni bölümleri 2023-2024 eğitim öğretim yılından başlamak üzere uygulamalı mesleki eğitim müfredatına geçmiştir. Bu kapsamda yeni gelecek öğrencilerimiz bu müfredata tabi olacaklarından dolayı Şartları sağlayan öğrenciler eğitimlerinin 8. yarı yılında belirlenen kurum, kuruluş ya da özel sektör firmalarında uygulamalı olarak eğitimlerine devam edeceklerdir. Böylece mezun olmadan sahada daha fazla tecrübe kazanmış ve kendilerini iş hayatına hazırlamış olacaklardır. Fakültemizin ulusal kurum ve kuruluşlar ve özel sektörle olan işbirliklerinin yanında uluslararası arenada da birçok üniversiteyle işbirliği vardır. Ayrıca Erasmus programı kapsamında öğrencilerimize farklı ülkelerde anlaşmalı olduğumuz üniversitelere giderek eğitim alma imkanı tanınmaktadır. Fakültemizde birçok defa ulusal ve uluslararası düzeyde kongre, sempozyum ve çalıştaylar düzenlenmiştir. Ve bu yıl yapılması planlanan bir çalıştay ve bir kongre mevcuttur. Bu tür etkinlikler öğrencilerin diğer üniversitelerdeki hocalarla, öğrencilerle ve farklı ülkeden gelen yabancı konuklarla bir araya gelebilecekleri bir ortam sağlamış olmaktadır. Fakültemizden mezun olan öğrenciler ziraat mühendisi unvanı almakta ve Tarım ve Orman Bakanlığı, il ilçe müdürlükleri, araştırma enstitüleri, bakanlığa bağlı kuruluşlar ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarında çalışabilecekleri gibi sektörde, özel sektörde bitki ıslahı firmaları, tohumluk üretim firmaları, gübre ilaç firmaları, fide fidan üretim firmaları, hayvancılık üretim tesisleri, yem fabrikaları ve benzeri firmalarda iş bulma imkanı doğmaktadır. Unutmayalım ki ziraat mühendisi yaşamın her alanında var olan ve olmaya devam edecek meslek grubudur. Çünkü tarımsal ürünler bizler için sadece beslenmeyi ifade etmez. Ayrıca tekstil, kozmetik, ilaç gibi farklı sanayi kollarına da ham madde temin etmesi bakımından önem taşımaktadır. Bu sene bölümlerimize açılan kontenjanlardan bahsetmek istiyorum birazcık sizlere. Bahçe bitkileri bölümünde 40 kontenjanımız var sayın öğrenciler. Bitki koruma bölümüne 72, Tarım makineleri ve teknolojileri mühendisliği bölümüne 40, tarla bitkileri bölümüne 52 kontenjanımız ve zootekni bölümüne de 40 kontenjanımız var. Benim fakültem adına sizlere anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz varsa sorularınızı alabilirim. Evet, sorunuz yok galiba. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi tercihlerinizde başarılı olmanız için umarım diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.